Canlı yayınımıza hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bakan Selçuk'tan flash açıklama. 6 milyonun üzerinde başvuru aldık. Değerli izleyicilerimiz, 3. faz 1000 TL ödemeleri ile ilgili Bakan Selçuk'tan flash açıklamalar geldi. Bu konuda şimdi sizlere bilgi vermek üzere karşınızdayım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan son dakika açıklaması geldi. Selçuk, sosyal koruma paketi oluşturduk. Sosyal yardımlarda 3 faz şeklinde planladık. 6 milyonun üzerinde başvuru aldık dedi. Selçuk ayrıca Sosyal Güvenlik Kurumu açısından, SGK açısından, kriterler açısından baktığımızda hanelerimiz değerlendiriliyor. Ödemelere başladık diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, özellikle burası çok önemli. Bakan Selçuk 3. faz ödemelerine başladık diye konuştu değerli izleyicilerimiz. Şu ana kadar 6 milyon başvuru olmuş. Form sonunda değerlendirme yapıyoruz. 6 milyon üzerinde başvuru aldık. Belli kategorilerin değerlendirmeye alınmayacağını belirttik. Faz 1 ve faz 2'ye başvuranlar, kamu işçisi olanlar, memur olanlar, işsizlik ödeneği alanlar ve memur olanlar diye belirtmiştik. Yani bu kişiler 3. faz 1000 TL ödemesinden faydalanamayacaklar değerli izleyicilerimiz. 6 milyon başvurunun %60'ı değerlendirme dışı kaldı. Tekrar ediyorum. 6 milyon başvurunun %60'ı değerlendirme dışı kaldı diyor Bakan Selçuk değerli izleyicilerimiz. Bu da ne demek değerli izleyicilerimiz? 6 milyonun %60'ı 3 milyon 600 bin kişi demektir. Yani bu kadar kişi çıkarsa geriye 2 milyon 400 bin kişi kalır. Matematiksel hesap. Evet, ödemeler başladı. Vakıflarımız başvuruları değerlendiriyor. SGK açısından, kriterler açısından baktığımızda hanelerimiz değerlendiriliyor. Ödemelere başladık. Evet, bu cümle çok önemli değerli izleyicilerimiz. 3. faz 1000 TL ödemelerine başladık diyor Bakan Selçuk. 600 bin haneye faz 3'te yardım yaptık. Demek ki şu ana kadar 600 bin haneye 1000 TL ödenmiş değerli izleyicilerimiz. 600 bin haneye 1000 TL ödenmiş.
Az önce 3 milyon 600 bin kişi çıktığında 2 milyon 400 bin kişi kalıyordu. 600 binle ödendiyse demek ki şu anda 1 milyon 800 bin kişinin değerli izleyicilerimiz ödenme durumu işlemleri devam ediyor demektir. Buradan bu anlaşılıyor. Ödemeler yapılırken başvurular da devam ediyor tabii ki bu arada. Mayıs 5'te 2,5 milyon kişiye ödeme yaptık diyor. Mayıs 5'te. Bakan Zehra Zümrüt Selçuk, ücretsiz izin desteği ile ilgili şu ana kadar başvurularımız 700 bini aştı. Ödemelerini yarından itibaren başlatıyoruz dedi. Tabii bu başka bir konu değerli izleyicilerimiz. Çalışıp da iş yerinin koronavirüsten dolayı belli bir süreliğine kapatılmasından dolayı ücretsiz izne ayrılan işçiler değerli izleyicilerimiz müracaat etmişlerdi. Edenler daha doğrusu. Şu anda 700 bini aşmış. Bu kişilere ödeme yapılıyor değerli izleyicilerimiz. Bunların ödemeleri de yarından itibaren, yani 8 Mayıs 2020'den itibaren başlatıyoruz diyor Sayın Bakan Selçuk. Değerli izleyicilerimiz, bu tür gelişmelerden haberdar olmak için Atasever Akademi kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Eğer videomuzu faydalı buluyorsanız paylaşırsanız memnun oluruz. Beğenirseniz memnun oluruz değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun arkadaşlar.